Nurhan Köroğlu YouTube kanalında bir psikoloji dersine daha hoş geldiniz. Bugün konumuz bilinç. Bilinç, insanın içinde yaşadığı çevresi, yaşadıkları ve kendi varlığı üzerinde bilgi sahibi olma yeteneğidir. İnsanın kendisinden ve çevresinden haberdar olması halidir. Psikanalizin kurucusu Sigmund Freud, zihni bir buzdağına benzetmiştir. Freud'a göre psikolojik olayları açıklamada tek başına bilinç yeterli değildir. İnsan davranışlarında asıl bilinçaltı etkilidir. Ana hatlarıyla bilinç ve bilinçaltı olarak betimlediği farklı bilinç aşamalarını buzdağının suyun altında ve üstünde kalan bölümleriyle bağdaştırmıştı. Freud'a göre bilincin büyük bir bölümünü korkuların, bencilce ihtiyaçların, utanç verici deneyimlerin, ahlak dışı dürtülerin yer aldığı bilinçaltı oluşturuyordu. Freud, bilinç ve bilinçaltı dışında bir de ön bilinçten söz eder. Ön bilincimizde o anda bilincinde olmasak da hemen bilince taşıyabileceğimiz anılar ve dünya bilgileri bulunduğunu söyler. İnsanın çevresini tanıması ve davranışlarını ona göre şekillendirmesi bilinç sayesinde gerçekleşir. Normal bilinç durumu, bireyin kendi duyumlarının, uyarıcıların, kendi kararlarının, düşüncelerinin farkında olduğu uyanıklık durumudur. Normal bilincin aktif ve pasif bilinç olmak üzere iki çeşidi vardır. Pasif bilinç normal uyanık olma halini ifade eder. Aktif bilinç ise aşırı ve dikkatli uyanıklığı içine alır. Bireyin dikkati belirli noktalarda yoğunlaşır. Çevremizdeki uyaranların bilincine varıp onlara karşı beklenen tepkileri verebilmemiz için öncelikle uyanık olmamız gerekir. Bu nedenle de kişinin bilincinin açık olması çoğu zaman uyanık olmasıyla bağdaştırılır. Birey normal bilinç durumunda dikkatli ve uyanık haldedir. Çevresindeki uyarıcıları algılayabilir, uyarıcıları bilgiye dönüştürebilir. Normal bilinç durumu dışında uyku, rüya, meditasyon, hipnoz farklı bilinç durumlarıdır. Şimdi bu farklı bilinç durumlarından uyku ve rüyaları anlatmaya başlayalım. Uykunun hafif uykudan derin uykuya kadar çeşitli aşamaları vardır. Bu evrelerde beynin biyoelektrik kayıtlarının farklı dalga boylarında oldukları görülmüştür. Uyku halinde bilinç pasif değil, aktiftir. Kimi psikologlara göre rüyalar günlük yaşantıları yansıtır. Çeşitli meslek gruplarından birçok kişinin rüyaları incelenmiş, bunların meslek ve çevreleriyle alakalı olduğu görülmüştür.
Biyolojik saat ya da biyoritim kelimesini daha önce duymuşsunuzdur. Biyoritim zaman algısı ile ilgilidir. Organizmanın zaman sürelerini algılayabilme özelliğidir. Büyüme, uyku uyanıklık döngüsü, biyolojik ritimleri ve döngüleri düzenleyen biyolojik bir iç zamanlama mekanizmasıdır. İnsan uykunun değişen ritmine uyum sağlar ve çoğu durumda saate bakmadan zamanı doğru tahmin edebilir. Biyolojik saat organizmanın içinde bulunduğu çevreye uygun bir biçimde çalışır. Uyku, bilincin fizyolojik olarak çözülmesi, yorulan organizmanın dinlenmeye geçmesidir. Uykuya geçildiğinde ilk önce derin bir uyku, sonra REM dönemi, daha sonra non-REM ve sonra yine REM dönemleri birbirlerini izler. Derin uyku yaklaşık 1 saat sürer. REM uykusunda beyin uyarılmış gibi aktiftir ama organizma dış dünyaya kapalıdır. Uyku sırasında organizmanın tepkileri yavaşlar. Tüm sistemler otomatik olarak yeniden düzenlenir. Beyin uykuda da çalışmaya devam eder. Uyanıkken öğrendiklerini ayrıştırır, gruplar, depolar. Uyku organizmanın dinlenmesini sağlar. Uykunun birinci evresi sadece birkaç dakika sürer. Kişi bu evrede kolayca uyandırılabilir ve uyanınca uyumuş olduğunun farkında olmayabilir. İkinci ve üçüncü evreler yavaş yavaş derinleşen uyku olarak tanımlanır. Bu evrede kişinin uyandırılması zordur ve kişi ses ya da ışık gibi uyaranlara pek tepki vermez. Kalp atış hızı, kan basıncı ve vücut ısısı düşmeye devam eder. Uykunun dördüncü evresinde kalp atış hızı, solunum, kan basıncı ve vücut ısısı en alt düzeye iner. Uykuya daldıktan yaklaşık bir saat sonra kişi uykunun dördüncü evresinden 3, 2 ve tekrar birinci evresine doğru geri döner. Uykunun ilk evresinde beyin dalgaları yavaşlar, kaslar gevşer ve göz hareketleri durur. Bu süre içerisinde kalp hızı yavaşlar, kan basıncı ve vücut ısısı düşer. Vücutta tam bir gevşeme olur. Bu evre REM uykusu olarak tanımlanır. REM döneminde uyku hafiftir. Sinir sisteminin aktivitesi artar. REM uykusu dışındaki non-REM denen ve bilincin tamamen kaybolduğu derin uykuda dahi beyin hücreleri çalışmaya devam eder.
Rüyaların büyük bir bölümü REM uykusunda görülür. Her 90 dakikada bir oluşan REM uykusu sırasında beyinde yüksek bir hareketlenme olur. Göz kasları dışındaki istemli kaslarda felç benzeri bir gevşeme meydana gelir. Kaslardaki bu geçici felç durumunun rüyalar sırasında vücudu beklenmedik hareketlerden ve kazalardan korumak için olduğu düşünülmektedir. REM uykusu vücut ve ruh sağlığı için oldukça önemlidir. REM uykusu beyindeki bağlantıların yeniden şekillenmesini sağlayarak belleğin gelişmesine ve öğrenmeye önemli ölçüde katkıda bulunur. REM uykusunu yeterince alamayan kişilerde ruhsal bozukluklar, konsantrasyon zorluğu, kişilerin belleklerinde zayıflama ve öğrenme sorunları görülür. Genel olarak non-REM uykusunun bedeni, REM uykusunun da zihni yenilediği kabul edilir. Non-REM döneminde beyin dalgalarının çok yavaşladığı saptanır. Bu dönemde kaslar gevşer, sinir sisteminin işlevleri yavaşlar. Kan basıncı ve solunum hızla düşer. Yine bu dönemde büyüme hormonu salgılanır. Protein sentezi artar. Böylece bedenin dinlenmesi sağlanır. Sağlıklı erişkinlerde uyku non-REM'le başlar. Yavaş dalga uykusu yani non-REM en derin ve sakin uykudur. Bu uyku döneminde uykuda gezme, gece korkuları görülebilir. Bu uykudan uyandırılan insan bir süre aklını başına toplayamaz. Bu dönemde iyi uyuyamazsa sabah yorgunluk hissedebilir. Derin ve dinlendirici olan bu uykuda 4 evre vardır. Uyuklama evresi, hafif uyku evresi, derinleşen uyku evresi ve derin uyku evresi. Non-REM sırasıyla 4 evrenin ardından REM uykusu, daha sonra yeniden birinci evre gelir. Bu düzen uyku boyunca devam eder. Ortalama 90 dakikada bir ortaya çıkan REM uykusu 5 ila 30 dakika sürer. Sağlıklı bir erişkinde tüm evrelerin yeterli sürede görülmesi gerekir. Rüya, beynin bilinçli tepkilerde bulunmaması, dış dünyaya kapanarak bilinçli olmadan imgeler kullanarak faaliyetini sürdürmesidir. Geçmiş deneyimler, yaşantılar, ortam, fizyolojik yapı, bilinçaltı etkenler, rüyalar üzerinde etkilidir. Rüya görmek, insanın yaşaması ve sağlıklı kalabilmesi için zorunlu olan bir beyin etkinliğidir. Laboratuvarlarda yapılan rüyadan alıkoyma deneyleri, çıldırmaya kadar varabilen sinir ve ruh sağlığı bozukluklarına yol açmıştır. Uzun süreli uykusuzluk sinir sisteminde zihinsel işlevlerde azalma ve yavaşlamaya yol açar. Günlük uyku süresini 1 ila 2 saat kısaltmak ya da uzatmak uyanıklığın niteliğini bozar.
Normal olarak insanlarda günlük uyku gereksinimi 5 ila 9 saat arasındadır. Uykunun özellikle sinir sisteminin sağlığının korunmasında önemli rolü vardır. Uyku ile ilgili yapılan deneyler sonucunda organizmanın hiç uyumadan yaşamasının mümkün olmadığı tespit edilmiştir. Kısa bir süre hiç uyumayan insanlarda sıkıntı, huzursuzluk, yorgunluk, baş ağrısı, isteksizlik, dikkat güçlüğü, hatırlama güçlüğü, uyuklama görülmüştür. Uzun bir süre uyumayan insanlarda bedensel sorunlar, sinirlilik, öfke, halüsinasyon ve davranış bozuklukları ortaya çıkmıştır. Bunlar uykunun sağlık için ne kadar önemli olduğunun göstergeleridir. Uyku için yeterli zaman ve fırsat olmasına rağmen uykuya dalmada, uyku süresinde ve bütünlüğünde tekrarlayan güçlükler yaşanabilir. Bu durum kişinin normal yaşantısını bozuyorsa uyku bozukluğu olarak tanımlanabilir. Uykuda ortaya çıkan bozuklukların bazıları beynin uyku ve uyanıklığı denetleyen bölümündeki bozukluklardan kaynaklanabilir. Uykusuzluğun bazı nedenleri şunlardır. Apne, gece ortaya çıkan solunum güçlüğü ve solunum durması olarak adlandırılır. Apne hastaları kendilerini yorgun hisseder ve ertesi gün sürekli uyuklar. Daha çok yaşlılarda görülür. Uyku nöbetleri yani narkolepsi. Bireyin günlük faaliyetlerinin ortasında aniden uyuklamasına neden olan kalıtımsal bir bozukluktur. Narkolepsinin belirtisi aniden kişinin REM uykusuna girmesidir. Hastasını muayene eden doktorun uyumaya başlaması narkolepsiye bir örnektir. Ayrıca aşırı uyku, sık sık uyanma, uyumada güçlük çekme, az uyuma ya da erken uyanma, uyurgezerlik, uyuma koşullarının bozukluğu, dolaşım ya da beyin hastalıkları, bunaltı ya da ruhsal çöküntü gibi psikolojik sorunlar ve ağrı gibi fiziksel bozukluklar uykusuzluğun nedenleri arasında sayılabilir. Meditasyonun da farklı bilinç durumlarından biri olduğunu söylemiştim. İnsanın kendi bilinciyle vücut fonksiyonlarını kontrol altına alması ve dikkatini yoğunlaştırmasıdır. Kişi fizyolojik olarak gevşemiş bir vücutta uyanıklık halini yaşar. Parasempatik sinir sistemi kullanılarak vücut faaliyetleri yavaşlatılır. Kalp atışları yavaşlar, kan basıncı düşer. Amaç bireylerin ruhsal dinlenmesini sağlamaktır. Ayrıca meditasyon tekniğiyle zihin sakinliği, çevreyle barışık olma ve kendini iyi hissetme duygusu oluşturulmaya çalışılır. Bu teknikle kişi bedeni üzerinde ruhsal denetim sağlayarak gerginlik ve kaygıdan kurtulmaya çalışır.
Hipnoz da farklı bilinç durumlarından biridir. Başkasının telkini aracılığıyla ortaya çıkan, tam olmayan uyku halidir. Bir kişinin diğer bir kişinin davranış, duygu, düşünce ve algılarını kontrol etmesi halidir. Hipnoz olabilmenin en önemli unsuru kişinin kendi isteğiyle telkine razı olmasıdır. Enerjisi yüksek ve hareketli insanlarda hipnoz hali zor olur. Hayalperest insanlarda hipnoz hali daha kolaydır. Hipnozda bilinç uyuşmuştur ama duygular varlıklarını korur. Gerçeklik algısı azalır ve hareketler irade dışıdır. Hipnoz etkisi altında acı duyumu azaltılabilir. Sigaradan tiksinme sağlanabilir. Ancak şunu özellikle belirtmek gerekir ki, normal hayatta bireyin üstesinden gelemediği işleri hipnoz yöntemiyle gerçekleştiremeyiz. Örneğin zeka seviyesini yükseltemeyiz. Kaldıramadığı ağırlığı kaldırabilme gücü sağlayamayız. Hipnoz sırasında olanlar genellikle sonradan hatırlanmaz. Madde bağımlılığı bilinç bozukluğuna neden olur. İnsanın hayatında bazı alışkanlıkları, çevreye uyumunu, kendi sağlığını ve varlığını tehdit eder. Bağımlı hale gelmek, organizmanın bu alışkanlıklardan kurtulmasını engeller. Başlangıçta zevk veren ve insanın dostu gibi görünen bağımlı madde, bir süre sonra insanın bütün hayatını kontrol altına alır. Bağımlı hale gelmenin tek nedeni bağımlılık yapıcı maddeler değildir. Çevrenin de bağımlılığın oluşmasında önemli bir rolü vardır. Kişilik gelişimi ve kimlik oluşumunda hem biyolojik yapının hem de aile çevresinin etkileri vardır. İnsanın biyolojik yapısındaki eksikliklerine ailenin ve yakın çevrenin olumsuz etkileri eklendiğinde insanın kendine güvenemeyen, sorumluluklarının bilincinde olmayan bir kişi haline gelmesi olağan olabilir. İlgi, sevgi eksikliği, güvensizlik duygusu bireyin sürekli endişe ve kaygı içinde, toplumdan, sorumluluklarından kaçan, kurallara karşı direnen bir insan olmasına neden olabilir. Alkol ve uyuşturucu alınmasında yatkın kişilik yapısı, soya çekimsel özellikler, benlik gelişiminde saplantı ve takıntılar, çevreyle ve diğer insanlarla sağlıklı ilişkiler kuramama, engellenmeye karşı dayanma eşiğinin düşük olması gibi bazı özellikler sıralanabilir.
Çevre, alkol ve uyuşturucu gibi bağımlılık oluşturan maddelere zemin hazırlamada etkili olmaktadır. Kendi içine dönen, uyum sağlayamayan insan teselliyi bunlarda arayabilir. Alkolün zararlı etkilerinden en önemlisi, alkolik insanın üreticiliğini yok edip tüketici yapmasıdır. Bunun dışında alkolün saldırganlığa bağlı suç işleme, trafik kazalarına sebebiyet verme, iş veriminin düşmesi, ruhsal bozukluklar, beslenme yetersizlikleri, aile düzeninin bozması gibi zararları da vardır. Kullanılan alkol ve uyuşturucu bağımlılık yaratmamışsa kişi irade gücüyle, bağımlılık yaratmışsa başkalarının desteğiyle hastanede tedavi edilmelidir. Burada sadece alkol veya uyuşturucu madde bırakılarak yapılan tedavi yeterli olmaz. Kişilik ve benlik gelişimindeki yanlışlar da düzeltilmeli ve eski çevresinden uzaklaştırılmalıdır. Başlangıçta insana zevk veren, rahatlık sağlayan maddeler alışıldıktan sonra insanı kendine mahkum etmektedir. Sigara alışkanlığı kişinin sağlığı açısından zararlı olmakla birlikte toplumdan, işinden, sorumluluklarından insanı koparmaz. Çocuk veya genç bunu büyümenin, yetişkin olmanın göstergesi olarak görebilir. Bu da gencin erken yaşta sigaraya başlamasına neden olur. Ergenlik döneminde kimlik ve kişiliğin gelişiminde çocuğa ilgi, sevgi gösterilmesi, çocukta özgüven sağlanması, sosyal ve sportif etkinliklere katılması sigara alışkanlığını engelleyebilir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.